Seccade üzerinde Kabe-i Muazzama resmi bulunması uygun değil. O seccadede e, namaz kılınmaz. Hürmetsizlik olur diye anlatmıştınız daha önce. Peki e, takke, başımızdaki takke Kabe resmi olursa? Kurtarır da e, takkeyi nereye koyuyorsun sonra? Cebime. Arka cebine koyuyorsun. Çekidin cebine koymuyorsun. Belden aşağı tutuyorsun. Hakaret olur adam. Ha üzerinde Kabe resmi bulunan e, seccadeyi yere sermişin. Ha üzerinde Kabe resmi bulunan takkeyi belden aşağı tutmuşsun. İkisi de belden aşağıda. Çünkü e, Kabe'nin de caminin de e, aslına hürmet etmek saygı göstermek gerekiyor. Aslına hürmet edilen şeylerin resmine de aynı şekilde saygı göstermek gerekir buyuruluyor. E, yok efendim ben hani o takkemi ceketin cebinde taşıyorum o zaman problem olmaz yani gerekli hürmeti gösteriyorsan problem evet, olmaz problem olmaz tabii. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.